Evet baba senin test sonucun pozitif. Ha, sürpriz oldu valla. Sizin sonuçlar ne? Valla benim negatif. Nasıl ya daha iki gün önce seviştik ya senle. Benim pozitif. Valla benim de pozitif ama yani hiç belirti yok anlamadım vallahi ki. Allah Allah bu nasıl iş yarın bir daha test yaptıralım. <laughs> Bakıyorum baba senin ikinci test negatif. Ya nasıl negatif ölüyor. Benim bugün pozitif ama semptom yok. Yani negatif bir ilişkimiz var anlamadım. Benim korona yani. negatif gebelik pozitif bu sefer. bir daha. Ha bugün ne durum? Benim alkol testinden 82 promil çıktı, ehliyet gitti altı. Ay. Bizim termodinamikçi test yaptı da kalmışım ben ya. Gerçi çalışmadım. Ulan benim de hepatit A, B, C, AIDS, pozitif. Korona negatif. Benim sonuç ne? Senin de gözlerde üç buçuk miyop çıktı, pilot falan olamazsın. Ben yani. de göz ben testi korona diyorum, ne oldu? Ha korona. Senin pozitif ya. E sizinkiler ne? Ulan bizde herkes negatif. Hatta virüsü bulduk, test yaptık, o da negatif. Bir tek sen... Lan ne? nasıl virüs bu dalga mı geçiyor, adam mı seçiyor?